ile beraber oraya geçiyor. Artık kurtuldular, sevindiler. Bir sevinç ve mutluluk var ama dedikleri şey şu. Biraz da geri al İbrahim abi lütfen. Dediler ki ey Musa biz çok susadık. Susuzluktan perişan oluyoruz. İbrahim abi sağa çevir lütfen. Çok gidiyorsun Uğur Bey'e.
Evet.
Hep Uğur Bey'e götürüyorsun.
Artık şuradalar.
Biraz aşağı indir lütfen. Buradalar.
Oradalar.
Şuraya Tayyibel isme tıklar mısın?
Buraya mı geldiler oradan?
Şimdi Hz. Musa Aleyhisselam buraya da gelip buraya konaklıyor. Zaten burada da Tevrat'taki çıkış bölümündeki notları da koymuşum. Orada duruyor. Konakladığı yer. Burada bir zaman konaklıyor ve kendisinden bazı şeyler istiyorlar. Şu mavi noktaya tıklar mısın? El-Bedi' bölgesinde. Tıkla lütfen oraya. Burası Medyen. Dediğim gibi Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın kavminin yaşamış olduğu mahallin olduğu yere getirmek istiyorlar orada.
Hı hı.
Ancak şimdi buraya getir İbrahim abi, Cebeli Lafzın üstü. Şu yukarıya doğru.
Şuraya mı? Evet.
Şimdi Hz. Musa Aleyhisselam'dan susadıklarını ifade ediyorlar. Oraya yaklaş İbrahim abi, işaretlediğin yere. Hz. Musa Aleyhisselam'dan su istiyorlar. Hz. Musa Aleyhisselam da diyor ki siz Allah'a şükrederseniz Allah size nimetlerini ikram eder ve ihsan eder. Bu görmüş olduğunuz yerdeki kayaya Hz. Musa Aleyhisselam aynı asayla vuruyor.
Arkanızdaki yer mi?
Evet. Sağ çevir İbrahim abi, yok burası.
Buradalar.
Bu ilk yerleştikleri yer.
İsrailoğullarıyla birlikte burada toplanıyorlar. Yani ilk yerleştikleri yer burası.
Biraz önce gösterdiğim Tayyibel isim var ya.
Evet.
Orası burası. Şu görmüş olduğunuz vadide sola dönebilirsin İbrahim abi. Kameraman abiler biraz bana kızıyor.
Kızıldeniz'i geçip yürüdükten sonra ilk konakladıkları yer mi burası?
Kavmin gel. Evet İbrahim, şu vadi. Bu vadi İbrahim abi. Sağa dön lütfen. Bu vadi Tayyibel isim. O biraz önce bahsettiğim şey var ya.
Hı hı. Evet.
Kavmin yaşadığı yer. Şimdi bizi o suyun çıkarıldığı yer var 360'larda İbrahim abi. 20 numaralı görüntü. Şimdi ben tabii bizim görüntülerle olduğu için bir sağa bir sola koşturuyorum.
Evet. Buraya da alabiliriz.
Kameraman abiler kusura bakmasınlar.
Şimdi bu şeye geldik değil mi? Asasını yere vurup evet ve
Asasını kayaya vuracak. Şimdi mucizeyi daha yeni görmüşler. Bir şükür secdesiyle sükût etmeniz lazım. Allah sizi Firavundan kurtarmış.
hı hı.
Hem de hiç emeğiniz yok. Çıkmışsınız.
Evet.
Şu karşıda gördüğünüz kaya var ya.
Bu kaya.
Bu kaya, evet, biraz önce size haritada yerini gösterdim ya.
Evet.
Musa'nın parçalamış olduğu kaya diye gösteriyordu haritada da.
Evet.
Onun olduğu mahal burası. Burada kayaya vuruyor ve kayadan 12 tane pınar su fışkırıyor. Ve kavim buradaki sulardan kana kana içiyorlar. Sonra diyorlar ki şimdi de acıktık. Bunun üzerine şimdi arka tarafıma ayetten Menne ve Selva'yı verebiliriz. Bakara suresine geçebiliriz İbrahim abi. Bakara 60 yani 31 numaralı görüntü. 31 numaralı görüntüye geçebiliriz. Hz. Musa'dan yiyecek içecek istiyorlar. Hz. Musa da Allah'a yalvarıyor. Menne ve selva, yani buraya, bu mevkiye gökten bıldırcının eti ve kudret helvası geliyor. Şimdi kudret helvası nedir diye siz sordunuz. Vakti geldi.
Evet.
Bıldırcın bildiğimiz bıldırcın.
Bildiğimiz bıldırcın eti. Evet. Ama bu kudret helvası nasıl bir helvadır hocam?
Şimdi bir kudret helvası. Şimdi
Neden yapılır? Nasıl yenir?
şu VR'ı biraz uzaklaştır İbrahim abi.
Evet.
Burayı.
Biraz daha uzaklaştır görüntüsünü. Sağa sola da döndür lütfen. Bakın burası açık bir arazi değil mi?
Evet, açık alan.
Bu açık araziye yıldırım düşüyor. Müfessirlerin, özellikle modern dönemdeki müfessirlerin görüşleri de aynı şekilde. Bir de ben 2011 ya da 2012 haccında Musul'da bir istihbarat şefiyle tanışmıştım. Ondan da bizatihi dinledim. Çöl arazisine gökten yıldırım düştüğü zaman kayalara isabet ettiğinde kayaların üzerinden şöyle bir miktar mantar gibi otlar çıkarırmış.
Yıldırım düşünce.
Kayaların, yıldırımın düştüğü yerde.
Evet, yıldırım düştüğü yerde.
Onları diyor böyle kayanın üzerinden alıyorsunuz, eziyorsunuz. İşte kudret helvası bu diyor. Ayeti biz bu şekilde anlıyoruz diyor ve hakikaten de gerçekten bu oluyormuş kudret helvası.
Allah Allah. Yıldırımla birlikte bir kayanın üzerinde ot bitiyor. Yıldırım düştüğü yerde.
Kayanın üzerine düşen yıldırım orada bir ot oluşturuyor, mantar gibi ve menne ve selvanın indirdik ifadesini böyle anlayabiliriz.
Evet.
Belki o yıldırım düşmesiyle beraber bıldırcınlar da mı yıldırıma denk gelerek de düşüyorlardı.
Belki bıldırcınlar da onlar etkilenip onlar da o şekilde etkilendiler.
Bunların hepsi olabilecek imkanlar ve hala da özellikle Güneydoğu'da da ben Mardin'de de birkaç kişiden bunu duydum.
Evet. Hı hı.
Boş geniş arazilere yıldırım düştüğünde oradan bu mantarlar kullanılıyor ve internetten de satıyorlarmış diye. Zaman geçti, dediler ki ey Musa, biz Mısır'daki gibi yemeğimizi özledik. Sarımsak olsun, patates olsun, soğan olsun, bunları istiyoruz. Hz. Musa dedi ki bunları istiyorsanız o zaman Eriha'ya gideceksiniz. İbrahim abi buraya haritayı verebilirsin. Sonra bir şey daha göstereceğiz. Hz. Musa aleyhisselam onlara dedi ki sizin bu istediğiniz rahatlık için ardı mev'uda, vaat edilmiş topraklara gitmeniz
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.